Bu inci manyak mı harbiden ya? Ay yüzsüz bir de utanmadan savcılığa vermiş. Ay çık bir şey çıkmaz oradan be. Geri zekalı sinir bozmaya çalışıyor. Bir de bana diyor ki ben rapor aldım. Benim kulağım kaç gün içinde senin haberin var mı diyor. Keşke çevirseydim de diğer yanından da çarpsaydım bir tane. <laughs> Gülüm sen de iyi yapıştırdın herhalde. Yapıştırmak mı? Yapıştırmak o Öyle bir yapıştırmak bak. Eski Osmanlı'da böyle tokatçılar vardı. Mermeri tokatlarlardı böyle. Aynı öyle. Ama biz İnci'nin bizim sinirlerimizi bozmasına izin vermiyoruz. Çünkü aşıkların arasına kimse giremez, değil mi? Bu arada, e, siz dün gece bizim yanımızdan çıktıktan sonra ne yaptınız? Biz ne yaptık? Sizden sonra dağıldık. Ne yaptık yani? Hah, onu soruyorum yani. Bizden sonra o vardığınız yere varana kadar ki o arada... ...o ne olduğunu merak ediyorum. Ee, Mali'ciğim, ne yaptık? Biz şey yaptık. Sahile gittik, dilek balonu uçurduk Mahir, tamam mı? Üf. Pardon, yanlış <laughs> soru sormuş. Çok Anne, Interaktif olaymış bu be. Dolu dolu bir gece ha. Salih. E, sohbet etseydiniz biraz oğlum. Ettik Mahir. Haksızlık be. Büyük haksızlık. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim bu hayatta bir felsefem var abi. Tamam mı? Hayatta net olacaksın. Öyle ol. Ne istediğini bileceksin. İçinden bir şey mi geliyor? Çatır çatır söyleyeceğim. Farzı misal ben. En yakın örneği olduğu için söylüyorum. Yüzü burada. Can ma söyle. Can Pezay'ı mağarada gördüm. Görür görmez dedim ki ben bununla evleneceğim. Zart diye. Sen onu şelalede demedin mi? Hayır. Şelalede tokat yedim o başka. Orada dediğim şey tescillendi. Doğruluğumu kabul gördü yani düşün. Oğlum bak. Dedim ki Nebrot'un kızına bak ya. Bir çaktı sillesin dedim de feleği şaşırttı bana. O gün bugün dedim ki evleneceğim. ...tak dedik, buradayız. Gerçekten iyi yapıştırmış damlasını. Ha, sen de mi oradaydın? Hı. Neyse, o zaman konuya geri dönüyorum. Netlik kısmından bahsediyorduk. Şöyle yapıyorsunuz, hayatta net olacaksınız. Alın size fırsat. Birbirinizle hoşlanıyorsunuz. Bağlayın, gitsin. İyi aldın lan. Hı. Nene? Sen hasta değil miydin yani ya? Niye Bir şey mi istiyorsun? İhtiyacın mı var? Yok da içime sinmiyor be kuzum. Bu ayazda hastalanacaksın. Hava çok soğuk. Ee, biz merak etmeyin. Yani burada her şey yolunda. Gayet rahat oturuyoruz yani. Üşümüyoruz. Merak etmeyin. Mahir, sen ne kadar iyiyim desen de benim içime sinmiyor. İzin ver, evimde ağırlayayım bu gece seni. Estağfurullah, o da biçim laf. Tabii yani Ben o eve giremem. Biliyorsunuz. Ben senin neren değil mi? De öylesiniz, de öylesiniz tabii de. Bu ev sade Kürşat'ın evi mi? Bu ev benim de evim. Hem Kürşat da yok zaten. Hadi kırma beni yavrum. Bak biz sizin evinize kovulduğumuz halde girdik. Düşmanlığı bir yana koyduk. Çünkü siz ikiniz bir aile oldunuz gari. Hmm. Kızımız nasıl o evin gelini ise, sen de bu evin damadısın. Şimdi izin ver, nenen olarak seni evimde ağırlayayım. Ha kuzum. buldum sana. Giymem onları. Niye hiç giymemiş ya? Babanındır onlar ya. Ya da o savaş itinin falandır o. Bu evde başka bir erkek mi yaşıyor? Ben kendiminkilerle uyurum boş ver. Tamam kızma beyim. Beyim mi? <laughs> Sen böyle coğrafya değiştirici hitabetin mi değişiyor... ...bana mı öyle geliyor ha? <laughs> Galata'da sevgilim burada beyim. Ha anladım sen böyle yorgan yatak döşek görünce bir kafa gidiyor senin. Şimdi anladım. Gül diye söyledim ya. <laughs> bak bu benim şeyiz yastığım. Nenem bizim için koymuş. Aha. Çok tatlı. Peki. Ay hadi uyuyalım bak hiç uyumadık. Dün gece. Hadi uyuyalım bakalım. <laughs> ee, yani. Ha böyle bu ne yastıkmış böyle ya? ilk yastık falan, ilk Türk yastığı falan mı? Ha? Bu yastığı bulup mu yerleşik hayata geçtiniz? <gülüyor> <gülüyor> Şaka Böyle dal geçiyorum senin değil mi? Yaşlılığında falan ben köyde yaşamayı planlıyorum. Olur yaşarız. İnek alırız böyle keçi falan alırız. Sen var keçiye gerek kalacak mı peki? <laughs> tamam tavuk alırız o zaman. He alırız vallahi niye olmasın? Ben sana çadır da kurarım güzel güzel böyle. Ha? Senin kanında var bu keçeyle bir şeyler bir doğal ortamını yaşatırım sana. Yörükler hakkında çadır dışında hiçbir şey bilmiyorsun değil mi? Ya biliyorum. Mesela kızları güzel oluyor senin gibi. Böyle bir yiğit. Pehlivan gibi böyle yağız. <laughs> Bahçe de yapalım elimizde. Hmm. Ekip biçeriz. Ha, yaparız vallahi. Bebelerimiz de çayırda büyüsün Canfesa. Bizim bebelerimiz ne? Hayır muhtar Emin'in bebeleri. <laughs> Tamam <laughs> bizim gene bebeğimiz olmaz büyük İstemezsin çünkü sen. Sen kadın girişimci ruhunda böyle tarlaya falan gidersin. <laughs> Kızmıyorsun da artık. Böyle seni kızdırmayınca keyfi çıkmıyor. Özür dilemese ben sana acaba? Hayır iyi ki diledin. Hmm. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kocama yakın olmaya çalışıyorum. E, tamam. Daha şampiyonuza... canfesat Nerede olduğumuzu fark edeyim ya? Ottayız ya. Tamam durur musun? Tamam yalnız da babanın odası burası. Ne olmuş? Nasıl ne olmuş? Ayıp ya bu. Allah Allah. Ne öyle izliyor gibi rahatsız oluyor. <laughs> Gerçekten gülme ya çok ciddiyim. Şey böyle garip huzurum kalmadı yani. No olmaz. <laughs> tamam o zaman dur. Biz de böyle yatarız o zaman sevgilim. Gerçi olarak da değişti farkında mısın? Böyle böyle. <laughs> Sevgilim deyince böyle bir huzur geldi. Gel ayaklarını bas. Evet <laughs> <laughs> huzur seviyesi artıyordu. Ama bu arada... ...ayak demişken... ...yarın gece yalnızız. Baş başa. Biliyorum. Bizdeyiz. E tamam o zaman... ...hazırlıklı ol. Neye? <laughs> ha, Urfa diye. Ha, daha yeni mi geliyor? Hayır, geri geliyor. <laughs> Şu halimize bak ya. Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz? Sustum, içimde doğasını.